Sevgili hobidaşlar, spin avına geldik. Cengiz abimi görüyorsunuz, Edip abimin yanında. O yemli yapacak. Biz spin atacağız. Azap kapıdayız. Şöyle göstereyim size. Zaten trenin sesinden anlamışsınızdır. Yatsı ezanı saatleri. Hemen namazı kılıp ava başlayacağız. Evet sevgili hobidaşlar. Mera biraz kalabalıklaştı.
Evet kardeşim.
Ama balık yok. Şöyle göstereyim size de. Azap kapıda hemen köprünün altındayız. Denemiyor, denemeye devam ediyoruz. Saat şu an yirmi bir kırk. Durum bu. İnşallah balık başlar. Bir tane kaya balığımız var kutuda. Semih kardeşim tuttu onu da.
Çek Abdül, çek balığı çek.
Onu da salacağız. Öyle zevkini tutuyor.
Edip abim yakaladı de.
<laughs> Dur onu da göstereyim.
Gurbetten gelen adam yakaladı diyecek, çek onu.
Heh. Söyle abi.
Merhabalar arkadaşlar, ben Avustralya'dan, Melbourne'den Edip Ataşenbay. Hani ben böyle ufak balıklara takılmıyorum ama arkadaşların hatırına geldim. Belki bir tane büyük lüfer yakalarım falan diye. Yok, tıklamıyor arkadaşlar. Her şeyi Abdullah denedi, kardeşim denedi. Ama nafile. Bir tane avurda ne yakaladık Abdullah? Kaya balığı mıdır nedir?
Kaya balığı abi. Hanos'a benziyor da bakayım bir.
Doması kulak benim güzel.
Ah. Şöyle bir hanos var. Onu da birazdan salarız artık. <laughs> Semih sen ne diyorsun?
Allah ne diyeyim ya, balık güzel tutacaksın inşallah. Bu yemez.
İnşallah. İnşallah kardeşim.
Bu, bu da denize atacağız.
İnşallah kardeşim benim. Hadi bakalım. Evet sevgili hobidaşlar. Saat on bir civarları şu anda. Ufak ufak avımıza son vereceğiz. Gördüğünüz gibi Edip abi şu an operasyonda bir şeyler yakaladım diyor.
Bu ne Cengiz? Al sana balık.
Bir tane daha kaya balığının kralı. Dur bakayım. <laughs> Kaya
Ne balığı?
Altında bir de deniz anası var.
balığı abi.
İki tane yakalamış.
Ha, deniz yıldızı yakalamışım bir de. Kaya balığının kralı. Dur.
Ben oradan anlasana ben.
Şey alalım da atalım onu suya.
Yedik yanları ya.
<laughs> Şöyle ışığa tut da bir çekeyim.
Aa şey, şey bak bu yenir mi?
Yemez yemez. At gitsin ya.
Görüyorsunuz. Yani burada son durum bu. Mera kalabalık. Cengiz abim burada. Ama çıkanlar deniz yıldızı, kaya balığı.
Kaybola. At gitsin abi.
<laughs> Hop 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 Cengiz abi.
Atma ya, ne atıyor?
Ne yapacaksın abi onu? Atacaksın tabii. <laughs>
Çek resmini dur. Babasını yakalamışım. Yakaladı diyeceğim. Videoyu çıkarayım.
Şey nerede? Ben de ben getirmemişim.
Evet dostlar. Gördüğünüz gibi son durum bu. Biz artık kapanış yapıyoruz. Öyle son bir manzarayı vereyim size. Edip abi açılışı da yaptı, kapanışı da yaptı.
Kaya balığının
Oltası sulu olanı rast gelsin, iğneniz keskin olsun. Görüşmek üzere.